Allah özledini yazsın Allah'a mutluluktan geldi, olur, umut olur Senin ne işin var burada? Kimin ne işi var burada? Senden başka kimse var mı oğlum? Dur bir bakayım. Aa yok. Ne işin var dedim. Nerede? Kazanın içinde. <laughs> Bu kazanın mı? Hayır başka kazanın. Aa başka kazanda mı var? <laughs> Kimsin sen? Ben Yahniyim. Ne anlıs oğlum. Ayıptır söylemesi inek yahnisi. i̇nek yahnisi mi? Evet ama tuzu biraz az oldu. Neyin tuzu? Yahninin. O kadar da söyledim. Ne söyledin? Benim külbasım daha iyi olurdu ya. Yapmadılar mı? Yok, illa de yahni diye tutturdular. Senden yahni olur mu? Olmaz ama dinlemiyorlar. Külbası da olmaz. Olur bak, külbastım çok iyi olur. Olmaz! Olur olur! Olmaz dedim olmaz! İneğin ne yahnisi olur ne de külbastısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam! Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana nerede bu yahninin soğanı? <laughs> Müfettiş tamamdır arkadaşlar. <laughs> Kim bu hıyar? Aa. Nereden bildin hıyar olduğunu? <laughs> Sıfata bak neye benziyor. Evet haklısın, <laughs> hıyara benziyor. <laughs> in a Neme geçen ilk fırsatta öldüreceğim seni. Hem de büyük bir zevkle yapacağım bunu. Buraya ilk geldiğin gün bir oyuncak arıyordun. Beni seçtin. Sıra şimdi bende. Bakınca canım ne zaman isterse fırlatıp atacağım seni. Hayır, yapamayacaksın. Kim? Kim var olacak?